Merhaba arkadaşlar. Asenkron makinenin eşdeğer devre parametrelerini bulmak için boşta çalışma ve kısa devre deneyleri yapacağız. Ee, bu amaçla kullanacağımız makine işte burada gözüküyor. Birazdan yakın haline e, ekrana koyacağım. Okuyabilirsiniz. Bu e, nerede yazıyor? Şurada yazıyor. Sincap kafesli e, makine. Evet, bu makineyi test e, sistemimizde şu bölgeye e, koyuyoruz. E, aynı makine. İşte görüyorsunuz. E, ve şu arkadaki fişini taktıktan sonra bunun uçları e, şuraya geliyor. Evet. Sincap kafesli makine diye. Şimdi tabii bu halde bu makine çalışmıyor. Çünkü güvenlik önlemleri gereği bakın. E, açıkta çalışmıyor. Barış, yardımcı olur musun? Evet. Bu e, vidaları bağladıktan sonra arka tarafta bir tane e, elektronik kontrol sistemi var. Artık makine çalıştırılabilir hale geliyor. E, birazdan buna ilişkin değerleri hep beraber alacağız. Evet, test sistemindeki bağlantıdan birazcık bahsedeyim. Şimdi öncelikle ne yapacaktık? Bunu ders notlarından biliyoruz. Boşta çalışma deneyini yapmak için makineyi boşta çalıştıracağız. Mil boşta olacak. Ondan sonra e, boşta çalışma gücü, boşta çalışma akımı ve gerilimini ölçeceğiz. Bunlar tabii ki şu anda gördüğünüz üzere hattan yapılan ölçümler. Ders notlarında line diye gördüğünüz şeyler. Sonra üç faz sisteme bağlanmış R S T. Bunların nerede olduğunu ve nasıl olduğuna bakalım. Gördüğümüz test sisteminde e, belki şuralarda bir yerde yazıyor olabilir. Bir dakika. Evet, yazıyor. Genel olarak her şey iki yüz yirmi volta kurgulanmış. Bakın. üç faz, şuradan alttan göstereyim.
Evet, her şey ee, fazlar arası iki yüz yirmi volt olacak şekilde kurgulanmış sistemde. Diyeceksiniz ki Türkiye şebekesinde bizde üç yüz seksen dört yüz volt. Hayır efendim, bu sistemin içerisinde transformatör var. Fazlar arasını iki yüz yirmi volta getiriyor. O zaman faz nötr gerilimi iki yüz yirmi bölü kök üç olarak düşünebilirsiniz. Ee, hocam motor buna uygun mu dersen, e, tabii ki uygundu. E, buradan bakıyorum.
Üçgen bağlantıda iki yüz otuz volt, yıldız bağlantıda ise dört yüz volt olduğu gözlenmektedir. Burada tezgah fazla arası iki yüz yirmi volt verdiği için motor uygundur, üçgen bağlanacaktır.
E, şimdi burada hemen kontrol ediyoruz. E, makineyi tezgahın içine koyduğumuzda uçlar buraya gelmiş oluyor. E, bunları biz az önce, e, bir sargının çıkışı diğerinin girişine, bir sargının çıkışı diğerinin girişine, bir sargının çıkışı diğerinin girişine olacak şekilde üçgen bağlamışız. Üçgen bağladığımızda malum üç tane faz ucu olacak. Bunlar işte şurada, e, sarı, kırmızı, mavi diye geliyor. Ve bunlar bir türlü, e, şemamızda bahsettiğimiz, e, wattmetre, e, şurada var. E, efendim hat akımını ölçen ampermetre, evet var. Efendim fazla arası gerilimi ölçen bir voltmetre, evet bunlar bağlandı. E, laboratuvarda geldiğinizde bunları göreceksiniz. Efendim, e, bu üç faz nereden geliyor? Az önce ben şuradan alttan zor bela çekmiştim. üç faz iki yüz yirmi volt A C supply diye, e, bir, e, baramız var. Bizim burada R S T dediğimiz yer açıkçası şuraya tekabül ediyor. Bunun arkasında iki tane, e, seçenek var. Variable veya fixed. Yani değişken veya sabit. İşte onu tezgahın sağ tarafında şurada bir seçici var. A C kaynak efendim sabit mi olacak veya değişken mi? E, biz biliyorsunuz kısa devre deneyinde, e, kısa devre gerilimi, e, sıfırdan başlanıp, e, bulunması gereken bir gerilimde. Dolayısıyla değişken gerilimi tercih ediyoruz. Boşta çalışmada tabii ki bunu te-, tercih edebilirdik.
Fakat ototrafoyla yol vermeyi de görebilmek amacıyla ayarlanabilir seçtik. Tabii ki boşta çalışma deneyini icra ederken fazlar arası iki yüz otuz volt olacak şekilde ayarlama yapacağız.
Bu nasıl oluyor? Ee, dışarıdan bu, bu, bu modüle, bu sisteme bir tane transformatör takılıyor. İşte o bu. Adı ototransformatör, üç fazlı.
Ve e, bu dış modülle e, sistem fazlar arası iki yüz yirmi voltluk üç fazlı bir e, özellik, ayarlanabilir özellik kazanıyor. Şimdilik ayarlanabilir seçtim. Ayarlamayı da şuradaki ototrafodan yapacağımı söylüyorum. E, bu arada sizinle konuşurken e, Barış Bey de e, okumaları daha kolay yapabilmemiz için bir tane dijital wattmetre ve e, gerilim akım ölçer e, montajladı. E, burada dikkat edeceğimiz şey, iki fazın gerilimini alıyoruz. Üçüncü fazdan akım bilgisi alıyoruz. E, şemada gözüküyor. Yani akım bilgisini eğer gerilimden aldığınız yere takarsanız, mesela şuna taksak, o zaman sonuçlar yanlış çıkıyor. Üç fazlı wattmetrelerde dikkat edeceğiniz husus özellikle bu. Herhangi iki fazın gerilimi, diğer fazın akımını alacağız. Tekrardan şemaya baktık. Ee, şemada neler var? Ee, boşa çalışmada nominal gerilimi vereceğiz ve akım, gerilim, güç değerlerini ölçeceğiz. Ee, bu ara esnada mil boşta olacak. Gayet kolay, basit bir deney. Hemen üç tane değer alacağız. Kısa devre deneyinde ise bu kez rotor kilitli olacak. Rotoru nasıl kilitliyoruz? Ee, burada bir balata sistemi var. Bu balata sistemiyle rotoru frenliyoruz. Ondan sonra e, gerilimi, ototrafoyu sıfır alacağız şurada. Gerilimi sıfırdan başlayacağız. Makinenin etiketindeki anma değerindeki akım gözükene kadar gerilimi sıfırdan arttıracağız. Bu arada rotor bloke olacak. Ve e, nominal akımı ampermetrede gördüğümüzde akım, gerilim, güç değerlerini alıp bu deneyimizi tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, gelelim asenkron makinenin boşta çalışma ve kısa devre deneyi için veri alma kısmına. Çalıştıracağız ve veri alacağız. Neler yapıyoruz Barış?
Evet, öncelikle arkadaşlar e, ototransformatörümüzde makineye yol vereceğiz. Bunu bu nedenle sıfır kademesine aldık. E, dolayısıyla gerilim vermeden başlayacağız. Yavaş yavaş arttırarak e, asenkron makinemize yol vereceğiz. Burada bir e, wattmetremiz var. Bütün değerleri okuyabilmek için dijital olanını yerleştirdik. Buradan bütün değerleri e, alıp kullanabilirsiniz. Şimdi de setimizi enerjilendirelim. Ee, bunun için e, önce emergency butonumuzu açıyoruz.
E, setteki reset düğmesine basıyoruz. Daha sonra e, start düğmesine bastık. Burada şebekeden gerilimimizin geldiğini gösteren ışığımız yandı. Şimdi deneyi başlamak için gerekli şartlar hazır. Ototransformatörümüz ile gerilimimizi değiştirerek buradaki gerilimi motorumuza yol vereceğiz. Daha belki de derslerimizde anlattığımız üzere unutulmaması gereken bir mevzumuz var. Bu da asenkron makineler yol alma anında yüksek akım çekerler. Şurada bir analog ampermetremiz var. Burada yol al- alırken makinemizin yüksek bir akım çektiğini, e, buradan e, dikkat edeceksiniz, makine hızlandıkça e, ampermetredeki akım değerinin yol aldıkça düştüğünü göreceksiniz. E, tam e, boş çalışma deneyini nominal gerilimde gerçekleştiriyoruz. Voltmetremize bakıp nominal değere geldiğimizi gördüğümüz zaman iki yüz otuz volt burada e, plaka değerlerini okuduğunuzda göreceksiniz. Motorumuzun nominal gerilimi iki yüz otuz volt. iki yüz otuz voltluk gerilimimizde e, deneyimizi gerçekleştireceğiz. Bu durumda e, dijital ölçü aletimize gelip nominal gerilim altında makinemizin ne kadar akım çektiğini, e, kaç watt e, boş çalışma gücünü harcadığına ve güç faktörünü, boş çalışma güç faktörünü göreceğiz. Wattmetredeki e, okuduğumuz değerinde demir kayıpları olduğunu e, daha evvelki derslerimizde teorik e, olarak anlatmıştık. Burada okuduğumuz e, kaybın demir kaybı olduğunu, e, içinde süpreventilasyon kayıplarının da olduğunu unutmuyoruz.
O zaman şimdi yol vermeye başlayalım. Ben bu arada sen yol verirken e, akımdaki artışı göstereyim. Bir önce makinenin sesini duyalım. Sen bir, çünkü gürültülü bir makine. Evet, şimdi ben ampermetreye gidiyorum. Şimdi ben e, Barış'ın işini aksatacağım. Sistemi durdurdum. E, şu yol verme akımını bir daha görelim. Varya, varyağı sıfırladı hemen güvenlik önlemi olarak. Ve ben start'a basıyorum. Şimdi hazırım. E, siz ampermetre ve devir sayısına bakıyorsunuz. Yol verme akımını görüyoruz. Hızlandıkça azalıyor. Aynı durumu bir daha yapabilir miyiz Barış? Ben yine kapattım. Ee, sen sıfırladın mı?
Evet.
Tamam. Ee, devir sayısını görüyorum. Hala dönüyor. Evet. Makine durdu. Ses de gitti zaten. Şimdi tekrardan e, yol vereceğiz. Az önce biraz kamera titredi. O yüzden yeniden çekiyorum. Buyurun.
Evet, şimdi boşta çalışma geriliminin iki yüz otuz volt olduğunu söylemişti Barış Bey. Hemen iki yüz otuz volta ayarlayacağız. Ee, burada asistanlık hizmeti lazım. Ee, şuradan bakalım. iki yüz on beş artır iki yüz yirmi üç, yirmi dört, az biraz, iki yüz otuz üç. Evet. Güzel. Burada kalalım. iki yüz otuz bir. Burada kalalım. Tam iki yüz otuz. Şimdi makinenin, e, nominal geriliminin iki yüz otuz volt olduğunu söylemişti. Ve bakıyorum. iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz. Artık onu çok iyi ayarlayamıyoruz. Biraz şebekede değişiyor. Bunun nominal gerilimi kabul edip yolumuza devam edeceğiz. Ee, ortamda gürültü olduğu için kameranın ne kadar benim sesimi aldığını, e, emin değilim. Ee, tekrardan bakıyorum. Wattmetrede gördüğümüz değer boşa çalışma kaybı, dem-, toplam demir kayıpları ve sürtünmeyi içeriyor. Sürtünmeyi ihmal edeceğiz. Fazla arası gerilim iki yüz otuz dedik. Efendim şu anda çekilen akım boşa çalışma akımı dedik. Ve, e, devir sayısı bin dört yüz seksen dört civarında. Bu da boşa çalışma devir sayısı. Hemen dev-, buradan döner alan hızının bin beş yüz olduğunu, bu makinenin dört kutuplu olduğunu, e, çıkartabilirsiniz. Çünkü şebekemiz elli hertz. Madem, e, şu anda ayarlarımız doğru, ben, e, bu değerleri kullanmak üzere bütün ölçümleri size bir kere de gösteriyorum ve okuyorum görünmemesi, e, olasılığına dair. Fazla arası gerilim iki yüz yirmi dokuz volt. Hat akımı, boşa çalışma hat akımı üç nokta yetmiş sekiz amper. Boşa çalışma toplam gücü iki yüz kırk sekiz watt. Biraz salınım yapıyor. Ee, onu güncelliyorum. iki yüz elli watt olarak güncellemiş olalım. Ve kosinüs fi boşa çalışma açısının güç faktörü sıfır on altı. Ee, boşa çalışmada böyle oluyor. Cos fi küçük oluyor. Bunu da söylemiş olalım ve birinci değerleri aldık.
Şimdi arkadaşlar bu boş çalışma deneyini gerçekleştirdik. Burada unutmaması gereken bir şey var. Bir dış tahrik makinesini rotoru N S hızında döndürmediğimiz için e, wattmetrede okuduğumuz kayıpların içerisine sürtünme vantilasyon kayıpları da girmekte. E, dolayısıyla e, deneyimizde e, bulduğumuz değerler, yani eşdeğer devre parametreleri içerisinde sürtünme vantilasyon kaybının getirdiği bir hata olacak. E, bunu göz ardı etmiyoruz.
Çünkü az önce gördük bin dört yüz seksen devir dolayındaydı. Oysa döner alanımızın bin beş yüz olduğunu biliyoruz. Bir şey bunu biraz yavaşlatmış olmalı. Ee, bu yüzden sürtünme kayıpları var. Biraz hatalar gelecek diyoruz. Şimdi kısa devre deneyine geldik. Deneyi icra edip verileri okuyacağız. Ee, neler yapıyoruz Barış?
Evet arkadaşlar, kısa devre deneyinde öncelikle e, burada nominal akım değeriyle çalışacağız.
Hızlıca.
E, dolayısıyla ampermetremizde e, dört nokta sekiz amperi görecek şekilde bir kısa devre gerilimi uygulayacağız. Ama öncesinde ne yapmamız lazım? Rotorumuzu kilitlememiz lazım. Hareketi engellememiz gerekiyor. Bu e, nedenle e, deney setimiz üzerinde şurada e, rotoru kilitleyebileceğimiz bir mekanizma mevcut. Bu mekanizmayı gördüğünüz şekilde çevirerek e, bu şekilde rotorun kilitlenmesini ve hareket etmesini, evet disk fren var, e, engelliyoruz.
Bir disk fren var orada herhalde.
E, bu şekilde sıkıştırdık. Artık rotorumuz dönmeyecek ve kilitli rotor deneyimizi, yani kısa devre deneyimizi gerçekleştireceğiz. Ototransformatörümüz burada e, yer almakta. E, yine aynı şekilde sıfıra getirdik e, güvenlik amaçlı ve buradan gerilimi hafif bir şekilde arttırarak yavaşça e, akımımız dört nokta sekiz amper olduğu anda e, değerlerimizi wattmetremizden okuyacağız. E, deneyimize başlıyoruz şu anda. Emergency butonumuzu tekrar açtık. Reset dedik setimizi. Start düğmemize bastık. Varyamız e, yandı. Şimdi varyamızda e, değişik ototransformatörümüzden akımımızı dört nokta sekiz ampere getiriyoruz.
Şimdi bunun çok hızlı e, geldiğini göreceğiz. Yani daha gerilim çok yükselmeden hemen e, ben e, sana uyaracağım Barış. Yavaş yavaş arttır. Evet, gerilimi arttırıyoruz ve e, makine dönemiyor, bloke. E, yavaşlayalım. E, arttırma. Şu anda e, aşağı yukarı akım olarak e, dört nokta sekize yaklaştık. E, ben bunu dijitalde gösteriyorum. E, Barış daha kolay ayarlayabilsin diye. dört nokta yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi. Evet. Evet, dört seksen. Evet, gördüğünüz üzere ufak tefek e, sapmalar olabilir. dört seksen amper olarak hat akım olarak bunu ayarladık.
Buradaki değerlerimizi e, tekrar e, okuyacağız arkadaşlar. Kısa devre deneyimizi de ölçtüğümüz kısa devre geriliminin e, nominal geriliminin dörtte bir kadar olduğunun farkındasınız. altmış dört voltluk bir gerilimimiz söz konusu. dört nokta seksen üç amperlik akımımız. Bu esnada kısa devre kaybı üç yüz yetmiş beş, e, güç faktörünün de sıfır nokta yedi olduğunu görüyoruz.
üç yüz yetmiş beş watt. Buradaki değerlerin toplam üç fazla olduğunu e, görüyoruz. Makine üç fazla set edilmiş. Yani buradaki altmış dört volt fazla arası gerilim. Efendim akım dört seksen bir, e, hat akımı. E, ve e, kosinüs fi yani güç faktörü sıfır yetmiş.
Parlağını göstereyim.
Az öncekine göre daha büyük. Analoglarda da bakalım. Az önce altmış üç nokta sekiz okumuştuk dijitalde. Burada da aşağı yukarı e, benzer bir gerilim.
O gerilim söz konusu.
Tabii okuma hatasının çok olduğu bir yerdeyiz. Wattmetrede efendim e, üç yüz altmış watt okuyorduk. Burada da aşağı yukarı e, öyle bir şey olduğunu e, ve ampermetrede dört nokta sekiz zaten hedefimizdi. E, burada kamerayla tabii bunları okutmak çok kolay olmuyor. E, biz hepsini sizin için tekrar paketledik ve buraya dizdik. E, değerler alınmış oldu. Hemen burada bir soru sorarak e, devam edeyim. Deney bitti. Kilidi çözersek ne olur?
Evet, e, arkadaşlar, burada e, disk freni kilitlemiştik disk frenle e, rotorumuzu. Buraya dokunduğumuz anda e, rotor tepkisinin titreşimli e, bir şekilde e, olduğunu hissedebiliyoruz. E, tabii deneyi birlikte gerçekleştirseydik bu e, kısmı sizin...
Evet, şu anda biraz vız diye belki kameraya girmiştir.
Evet, sesi de...
Çünkü aslında hem gaza basıyoruz hem frene basıyoruz ama gaza dengeli basıyoruz. O zaman freni çözelim.
Evet, şimdi freni çözüyoruz.
Ampermetrede gözlemimize bakalım. Makine hızlanmaya başladı. Hızlanırken de kayma küçülürken, devir sayısı artarken ampermetrenin de az önceki dört nokta sekiz değerinden daha küçük bir değere e, dijitalden okuyorum ben. Bir, bir buçuk amper dolayında bir akıma gittiğini görmüş oluyoruz. Bunun, bunun neden böyle olduğunu siz de kendiniz sorgulayın.
Gerilim.
E, asenkron makinenin boşta ve kısa devre deneylerini yapmış bulunuyoruz. Buradan ölçümlerimizi aldık ve eşdeğer devre parametrelerini hesaplayacağız. Alınan ölçümlerin fazlar arası olduğunu, toplam üç fazlı büyüklükler olduğunu unutmuyoruz. Ve e, bir başka deneyde buluşmak üzere diyoruz.